Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Tezcan'ın mabedine, Tezcan'ın kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlar. Bugün neredeyiz abi? Bugün böyle ufak bin beş yüz T L'lik bir kasayla yine tabii ki Starlight Princess bine geldik dostlarım. Benim, ah bak ya, tam benim kırmızı saçlı yarın diyecektim dostlar. Daha der demez, hatta cümle başlar başlamaz. O da Tezcan onun aşkını gösterdi bizi. on betten oyunu aldı abi. Bakalım şovunun devamını yapacak mı? Dostlar başlar başlamaz oyuna girdik. Vallahi şimdiden kendime bol şans diliyorum. Size de güzel, keyifli bir seyir olur inşallah. Seyir zevki yüksek bir oyun olur umarım, umarım bir yandan da ama çarpanımız yok. Tatlım şu yıldızları da al oradan, ondan sonra çarpan. Haydi be yavrum be. Haydi yavrum bak, baştan daha dakika bir gol bir, saniye bir gol bir hatta. <laughs> Oyunu aldın ama çarpan yok hala kenarı. Çok güzel taklamız var. Haydi bir çarpan artık. Yavrum oynat şu mızrağını. Haydi canımın içi. Haydi lan mızrak oynat, bir çarpan ver şuraya be yavrum ya. Şimdi değil lan. Ya yürü git, o taklada verecektin. Ne yapayım ben beşte üçü ya. Yavrum niye böyle yaptın ya? Güzel güzel gidiyorduk bak, bozdun yine. Devam. Haydi beş spin'e girdik. Buradan daha ne gider? Şu mavileri de götürebilirsin canımın içi. Ah. Haydi güzelim. Haydi princess'ım benim. Best model of slot'um benim. Haydi yavrum. Bak birazcık daha para kazandırsan şurada keşke beş çarpan varken. Keşke bir çarpan daha indirsen şuraya artık diyorum bak o kadar komboya. Gitti abi. Vere vere yüz kırk beş lira verdi lan. on bete yüz kırk beş. Ama on beş bin spin abi az tabii ki ya. Çok az. Neyse neyse bakalım dostlar. on tane daha auto spinimiz var. Bari güzel bir arada mı yapsan da hatanı telafi etsen prensesciğim. Dostlar şöyle bin T L'ye düşene kadar, ki umarım düşmez. <laughs> e, düşene kadar bir farmlamayı düşünüyorum yükselte yükselte. Şöyle direkt abi on ikiye es geçiyorum. on altı bete atıyorum. on altı betten yirmi dönsün ya. yirmi dönsün dostlar. Sizin gününüz nasıl geçti bu arada arkadaşlar? Umarım böyle bol kazançlı, sağ cebinizin sol cebinizin de olduğu bir gün olmuştur. Hangi oyundan hangi karları sağladıysanız artık hiç fark etmez. üç tane scatter var da yavrum. Dördüncüsü nerede lan? Bak yine üç tane attı. Abi bir dakika, on altıdan bir yirmi daha açacağım. Oyunun sesi bu arada bana çok geldi dostlar. Bir saniye. Şunu şöyle ayarlayalım. Bir tık daha şöyle keselim. Kulağıma sanki çok geldi gibi. Şöyle ideal. Tamam ama bak gördüm orada prensesciğim. Gördüm orada yine üç tane scatter attın. Dördüncüsü yok. Yapma böyle şeyler. Adamı hasta etme. Haydi yavrum ama. Al işte yavrum, biz on altı betten, on betten aldın. on altı betten niye alıyorsun? <laughs> Haydi güzelim.
Bak şu camiada sana bir tek güzel diyen benim herhalde ya. <laughs> Haydi artık. Neyse dostlar yirmiye çıkalım ya. Yapacak bir şey yok. yirmiden bir on şöyle dönelim abi. bin lira çünkü dur noktamızda alım için. Sözümüzden caymış olmayalım arkadaşlarımıza karşı.
Celestial bliss.
Of of yirmi iki çarpan başka başka çok güzel aradığım olabilirdi lan. Daha da güzel olabilirdi be yavrum be. Ulan yirmi iki çarpanı kaç yılda bir atıyorsun lan? Allah seni kahretmesin. Bak binde duracağım dedim ya, git bana yirmi iki çarpan verdi. Daha da oyunda vermez onu. <laughs> Lanet olsun. O zaman şöyle yapalım dostlar. binle girecek diye hesaplıyorduk ya. Şöyle bin altı yüz tüm kasa girelim ya. Girelim abi. Farmı denedik ve tamam oyunu aldı ama bir şey vermedi. Bakalım biz aldığımızda ne verecek abi. on altı betten girdik dostlarım. Haydi. Haydi her beğeninizde Tezcan kardeşinize bir şans olsun arkadaşlar.
Let's go. Cosmic riches.
Aşağıdan beğeninizi bekliyorum dostlarım. Çok güzelsin. Şekiller olsa bile ama başka orada. Tamam yeşilleri bir süpürür müsün ya da şu kalpleri süpürür müsün? Adamsın, ikisi birden gitti lan. Çok süper. üç çarpandan başka bir şey var mı? Tabii ki de yok. Tabii ki de yok yavrum. Bebeğim.
Stardust magic.
Kasamız bin beş yüzde hatırlatırım canım benim.
To the stars.
Hani öyle üç yüzler dört yüzlere nice nice çakıp da sakın beni yarı yolda bırakma.
Stardust magic.
Devam. beş çarpan yedi çarpan çok güzelsin. Bir yeşiller gider mi oradan ekstradan?
Sweet.
Gitmedi. Neyse. Devam abi. Devam devam. Böyle böyle ufak ufak toparlayacağız. on bir spin var hala. Ama her bak her spinde combo ve çarpan olması lazım tatlım.
Star kiss.
Canımın içi bir tanem. Bak beni izleyen arkadaşlar beni rezil etme. Beni mahcup etme. Haydi yap şovunu artık. Oyna şu kalkanını kız. Kız yedi çarpan orada Allah'ın cezası. Haydi yavrum. Haydi beş spine girdik. Bak son beş spindeyiz. Çok dağınık atıyorsun ama ya. Bu nedir ya? üç orada dört orada. Nasıl kombolayacaksın ki zaten? Bak bak. Haydi yavrum yedi çarpan var ya. Bak. Ne yapıyorsun böyle? Anca şekiller, sarılar, yeşiller patlatıp duruyorsun. Al şu hilalleri, milalleri artık ne geliyor lan?
Celestial bliss.
üç çarpana. Ya yine sarılar ya. Taktı sarıları yeşillere ya.
Magnificent.
Yavrum betimiz zaten kuş kadar anasını satayım. Öyle elli betten yüz betten onu çevirmiyoruz. Haydi on x boşa gitmesin lan. Bir, bir çarpan daha indir şuraya lan bari lan. Bir çarpan daha indir lan.
Congratulations.
Ya üf, ne congratulations ya. Kim kimi tebrik ediyor acaba? Ben seni tebrik edeyim asıl. Yedim paramın yarısını. Kasamın yarısı gitti ya. Yani oyunu almaz diye düşünüyorum ama şöyle yapacağım dostlar. Bir otuz betten bir döndüreyim bakayım. Ben duracağım beş yüz K'da.
Lightspeed.
Oo, durmama gerek kalmadı. Çok güzel. otuz betten girdik abi.
Free spin.
Manyak kombolar yaparsa güzel ödemeler alırız. Haydi yavrum. Haydi bak kasamızın yarısına getirin bizi.
Let's go. Lightspeed.
Vitesi R'ye tak. Hatanı telafi et. Haydi bakalım sen de beni seviyorsun biliyorum. Sevgini gösterme zamanı <laughs> şimdi. Çok güzelsin. Ekran temizlendi ama çarpan nerede yüksek?
Star kiss.
Tamam hadi dört de olur, dört de olur. Başka da mı geliyor?
Celestial bliss.
altı çarpan başka. Combo kalmadı. Yıldızlar, yıldızlar, yıldızlar. Yavrum beni duyuyor musun? Bebeğim yıldızlar nerede? Bebeğim şu yıldızları temizlesene. Hayatımın anlamı nur yüzlüm. Canımın içi.
Haydi bir çorabı başka bir çorabı başka renk hatunum benim. <laughs> Haydi artık altı çarpan başka. Yine sarılar yeşiller gider giderse abi. Çok güzel ama ikisi birden gitti. dokuz çarpana ne geliyor başka kızım? Ya bak iki, dört, altı, yedi tane yıldız var lan. Vicdansızın kızı. Senin kral babana tüküreyim ben <laughs> ya. Ya. Haydi prensesim benim. Haydi adının hakkını vermen lazım. Sen Starlight Princess değilsin. Bin versiyonusun. Şuraya artık yüksek bir çarpan indir lan. Oğlum yüksek diyorum iki geliyor ya. Delireceğim ya. Delireceğim. Ekran temizlendi artık. Yüksek bir çarpan indir. Tamam tamam güzel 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 abi. Gayet güzel. Gayet güzel oldu. Bu gayet güzel oldu. Şimdi çok kızdık, çok şey yaptık ama hakkını yemeyelim abi. Daha yedi spin var, on yedi çarpandayız. Harikalar yaratabilirsin yavrum. Çok güzel süpürdün lan orayı. Başka? Güzel güzel. on dokuz çarpanda buradan koyduk. Gayet güzel dostlar. Kasa şu an dört bin yedi yüz. Dikkatinizi çekerim abi. Kasayı fena katladık. bin beş yüze gelmiştik hep topu. Başka? Başka yavrum. Haydi ama. Haydi son iki spine girdik. Hayatımın anlamı. Prensesim benim. Şu yıldızları bir kere al kız benim hatırım için. Ölmezsin ha. Şimdi çarpan. Şimdi çarpan zamanı kız. Kız çarpan nerede? İki çarpan indir. Razıyım lan, iki çarpan indir lan. Zaten kenarda on dokuz var. Ne geldi abi? İki çarpan ama kombosuz. Olsun abi, çok güzel döndü oyun. Bak iyi ki tüm kasa girmişim orada. Bir dakika. İyi ki tüm kasa girmişim diyorum. İyi ki otuz betten <laughs> çevirmişim. Çok iyi, bir dakika. dört bin sekiz yüze geldik abi. Ha, bin beş yüze geldik biz. Abi üç katı. Dostlar bir saniye, ne yapalım? Ya dostlarım duralım be. Vallahi duralım. üç katını durmuşuz. bin beş yüze dört bin sekiz yüz almışız. Daha ne olsun dostlar ya. Vallahi gider çatır çutur yeriz arkadaşlar. <laughs> Tezcan'ın mabedinden dostlarım bu akşamlık hepinize iyi akşamlar. Şans her zaman şah damarınızdan daha yakın olsun. Bol şans.